Evet Fatih, haftalarda beklenen maç oynandı ve 1-0 sizin üstünlüğünüzle bir sona erdi. Neler söylemek istersin, değerlendirir misin?
Öncelikle her iki takımı da tebrik ediyorum mücadele için. Bağbaşı Spor kaçırdı. %100 2-3 tane pozisyonları var, belki 4 tane pozisyonları var. Bizim de vardı ama onların daha netti. En son pozisyonda yakaladığımız pozisyonu değerlendirdik ve galip geldik. Mutluyuz. Bağbaşı gençlerini de gerçekten tebrik ediyorum. Teşekkür ediyorum. Hocaların özellikle çok iyi yetiştirmişler. Mücadele anlamında, oyun anlamında ne yaptıklarını biliyorlar. İyi mücadele ediyorlar. Diğerler maçlarında başarılar diliyorum. İnşallah biz de üstüne koya koya gideriz. Önümüzdeki maçlara inşallah daha iyi oluruz.
Değil mi? Rakip genç ama bayağı sizi zorladı diyebilir miyiz?
Şimdi genç, belki bazıları yeni oynuyor Bal Ligi'nde ama tecrübe anlamında koşularıyla kapattılar. Biz belki bugün maçı tecrübemizle kazandık. Birkaç pozisyonda, son pozisyonda Selim'in, Yusuf'un araya girmesi, çıkarması, Selim'in son anda ayağına sokması falan tecrübemizle kazanmış olabiliriz. Gençler çok şey öğrenecekler. İnşallah daha, daha iyi yerlere giderler gençler. Onları tekrar tebrik ediyorum. Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler, başarılar.